Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Valorant'ta başlıktan da görüp geldiniz. İlk size 3-5 tane böyle cross ayarı deneyeceğiz. Ondan sonra nasıl adam vurabiliriz? Bu başlangıç seviyelerinde. Çünkü neden olduğunu söyleyeceğim. Bir iki tane hesap açtık arkadaşlarla. Girdik demir smurflere. Demirde arkadaşlar gerçekten abi ya hani millet üstüne alınmasın da abi bazıları çok kötü oynuyor hani yani. Belki bilmiyor oyunu, belki çok az oynuyor. Orasına bir şey diyemem. Hani kendini geliştirmek isteyen arkadaşlara ufak tefek böyle şeyler vereceğiz. Ben de çok iyi oynamıyorum. Orası ayrı bir mesele. Tabii gidip yoruma yazmayın şimdi. Hayırdır la sanki bana immosun yazmayın. Hani 3-5 tane taktik vereceğim. Bir de hani crosslarını da deneyeceğiz. Cross değiştireceğiz. 3-5 tane de adam vurmanız için hani ufak tefek taktikler vereceğim. Çünkü gerçekten demirde hani çok sıkıntılı oynayanlar var. Onlar için 3-5 tane taktik vermek isteyeceğim. Bu video yeni başlayanlar için, hani yeni yeni kendini geliştirmek isteyenler için umarım hoşunuza gider. Alt taraftan abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle arkadaşlar hani oyunu bilenler, oyunu çok iyi bilenler şu videodan bir çıksın. Kardeşim, çıkar mısın?
Derhal burayı terk et kardeşim.
Burada hani yeni başlayanlar için biraz bir şeyler göstermeye çalışacağım. İlk önce arkadaşlar yeni başlayan dostlarımız için ilk öncelikle oyuna girdiğinizde hassasiyetinizi kendinize göre ayarlamanız lazım. Hassasiyet de kendimize göre ayarlamak için burada sağ üstte bir özel oyun yazıyor. Bu özel oyuna gelin. Şuradan alıştırma, direkt zaten özel oyuna da tıklamanız yoktu. Alttan alıştırmaya basın. Poligona bir girin. Abi poligonda ilk öncelikle bir hassasiyetinizi ayarlayın. Ben size 3-5 tane de cross göstereceğim. Benim de kullandığım. Herkesin cross'u kendi hani beğendiğidir arkadaşlar. Mesela birisi başka bir cross kullanır. Öbürü başka bir cross kullanır. Kimseye bir şey diyemezsiniz. Yani siz de başkasının cross'unu kullanacak zorunda değilsiniz yani. Onu söyleyeyim. Kendinize ait cross da yapabilirsiniz. Ama bazı arkadaşlar her saat başı cross değiştirdiği için ben 3-5'te cross göstermeye çalışıyorum. Dostlar öncelikle sizin hassasiyetiniz şuradan ESC'ye bastığınızda genele geldiğinizde burada bir fare hassasiyeti var. Ben 5'te kullanıyorum. DPI'm de 500 olması lazım. Evet, DPI'm de 500 benim. Bu düşük bir hassasiyet. Normal bazılarına göre. Neden düşük bir hassasiyet? Döndürmesi gerçekten Valorant hızlı bir oyun olduğunda mesela ben arkamı hemen hızlıca dönemiyorum. Mesela böyle giderken arkamda bir adam olduğunda direkt hızlıca dönemiyorum. Bayağı bir güç istiyor bende. Şöyle bir şey yapsam yine tam dönmüyorum. O yüzden bir de benim mouse'um ağır bir mouse. Bloody A90. 143 gram bir mouse. O yüzden dönemiyorum. Bazı arkadaşlar birazcık yüksek cross'ta kullanabilir. Kendinize birazcık yüksek sensitivity'de kullanabilirsiniz. Bu kendinize kalmış bir şey. Ben bu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü Valorant'ta abi sprey mantığı diye bir şey yok neredeyse. Bunda one tap mantığı var. Bu da nedir? Silahı elinize aldığınızda karşınıza bir adam çıktığında yapacağınız tek şey kafasına bir tane atacaksınız abi. Başka hiçbir şey yok. Buna alışırsanız gerçekten düşük hassasiyette bu biraz daha güzel gidiyor gibime geliyor benim.
Düşük hassasiyette buna güzelce alışabilirsiniz. Eğer bu mantığı çözerseniz yani gerçekten kendinizi çok güzel geliştirirsiniz. Direkt abi kafaya adamı yani. Direkt adamın kafaya vurduğunuzda çok güzel. Hassasiyetimizi ayarladık oyuna ilk başlayanlar için. Cross abi, bu cross çok önemli. Gördüğünüz gibi benimki nokta cross. Bazıları artı kullanıyor, bazıları büyük cross kullanıyor. Ben artıyı çok kullandım. Artıda da çok güzel adamlar vurulabiliyor ama nokta cross'ta gerçekten arkadaşlar alışabilirseniz çok güzel vuruyor. Cross'umuzu nokta cross'u ayarlamak için ESC'ye bastığımızda nişangahta burada gördüğünüz gibi ayarlarım şu şekilde. 1 2 2 0 şeklinde oynuyorum. Altlar hep 0 0 kapalı. Burası 1 2 2 0 nokta cross, bu şekilde kırmızı cross'ta kullanıyorum. Abi bildiğim 2-3 tane cross var. Şunu bir göstereyim. Oyuna her girdiğinizde bir maç atmadan önce yapmanız gereken, alıştırmaya girdiğinizde dostlar, şuradan gelin, tamam mı? Burada biraz kendinizi deneyin. Biraz cross'unuzu deneyin. Elinizi biraz ısındırın. Buradan F3'e bastığınızda zor var, kolay var, orta var. Bu şekilde botları ayarlayın. Şöyle yapın arkadaşlar. Hani ilk vuramadığınızda kolaydan başlayın. Kolayda hazır deyin. Ondan sonra silahınızı alın B'ye basıp. Cross'unuz ayarlı diyelim. Başla deyin buradan. Mesela burada adamları vurmaya başlayın. Burada hepsini kafasına başla. Ama ilk kolayda başlayın mesela. Bak mesela vuramadım, gördünüz mü? Burada kendinizi biraz deneyin. Burada bu çok kolay modda şu anda. O yüzden burada bir ilk kolayda bir kendinizi böyle bir deneyin. Ondan sonra yavaş yavaş kademe atlatın. Gerçekten gelişimi göreceksiniz siz de. Gerçekten çok güzel bir gelişim olacak. Şöyle ben çık diyeyim. İlk kolay modda başlayın. Sonra burada zaten F3'ten ayarlayabiliyorsunuz. Zor mod var. Orta mod var. Yavaş yavaş çıkartın bu kademeyi. Gerçekten kendinizdeki gelişimi harbiden göreceksiniz. Dostlar işte burada böyle elinizi ısındırırsanız sizin için daha yararlı olur. Oyuna girdiğinizde bunu da fark edeceksiniz. Abi sensitivity'mizi ayarladık. Cross'umuz da şöyle bazı cross'lar göstereceğim size. Bildiğim bir iki tane cross vardı. Bak şu cross çok güzel bir cross. Bunu da kullanıyorum. 1-4-2-0'ı da kullanıyordum. Artı cross. Bu da çok işinize yarayacak. Gerçekten bunu da göreceksiniz. Bunda da böyle HS'ler güzel gidiyor. Yani artı cross'a da alışırsanız çok güzel bir cross. Artı cross'u da beğeniyorum ben. Şu anda ben de oyunu yeni açtığım için arkadaşlar elim biraz soğuk, bayağı bir soğuk. O yüzden kusura bakmayın körlüklerden dolayı. İşte cross'ta da böyle artı cross da seviyorum. Nokta cross da çok güzel, hoşuma gidiyor. Ben nokta cross kullanıyorum şu anlık. Ama geçer miyim başka cross'a? İlla ki oluyor. Başka cross'a geçmeniz oluyor. Oyunda tilt oluyorsunuz. Başka cross yapıyorsunuz. Bu illaki oluyor. Ben şunu tekrardan çekebilirim.
1-4-2-0'da kullanabilirsiniz. Artı cross. Abi bir de şöyle bir şey var. Sprey atmak için ben ne yapıyordum? Şöyle bir şey yapıyordum abi. Şöyle bir şey yapıyordum. Neredeydi lan o benim cross? Şöyle bir şey yapıyordum abi. 1-15 2-5 diye bir şey yapıyordum. Oyunda tilt olduğumda sprey atmak için yapıyordum bunu. Bunu böyle geçiyordum. Acayip bir şekilde sprey atıyordum yani. Çok güzel oluyor. Böyle değişik crossları da kullanabilirsiniz. Bunları da kullanabilirsiniz. Ama bu büyük crosslarda şöyle bir dezavantajınız olur. HS atamayabilirsiniz gerçekten. Ben bunu sadece sprey için kullanıyordum. Tekrar eski cross'umuza dönelim. Abi nokta cross candır. Gerisi heyecandır. Şöyle nokta cross'umuzda. Lan artıyla daha mı iyi vuruyorsun lan? Ha? <laughs> İşte böyle şeyler olabiliyor abi. Cross'umuzu da ayarladıktan sonra tek şey oyunuza girdiğinizde tabi takım arkadaşlarınız da önemli. Hani arkadaşlarınızla oynamaya çalışın bu oyunu. Çünkü daha düşük elolarda böyle çok sıkıntılı şeyler çıkabiliyor. Hani oyunu oynamıyorlar, vuramıyorlar çoğu ya da trollüyorlar falan. Tabi arkadaşlarla oynamak da önemli de tek başınıza da çok güzel gelişebilirsiniz. Gittikçe zaten kademe atlayacağınızı göreceksiniz. Zaten arkada da bir videomuz var. Onu da izlerseniz sevinirim. Raze oynadığımız bir video var. Bu video da güzel. Ucuna kadar şöyle seyredebilirsiniz. Zevkli bir oyun geçmişti. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hassasiyetinize ve cross'unuza dikkat edin. Zaten oyunu gerçekten okuyacaksınız yani. Valorant'ta tek şey dikkat edin arkadaşlar. Bir adam karşınıza tıktığında adama direkt mesela şu göbek tarafından, ayak tarafından taramaya başlamayın. Bir adamı gördüğünüzde abi, direkt HS atmaya çalışın. One tap atmaya çalışın. Mesela şöyle bir adam gördüğünüzde direkt kafasına vursanız hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt ölüyor. Gerçekten. Ama bende de vardı ilk başladığımda. Direkt adamı gördüğümde şöyle yapardım. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Cidden böyle bir şey yok. Ve şu sağ tıkı açmamaya çalışın. Çoğunlukla Vandal'da ve Phantom'da, başka silahları bilemem. Şu sağ tıkı açmamaya çalışın. Bu sağ tık sizi biraz yavaşlatır ve sizi sprey atmaya zorlar büyük ihtimalle. Eğer şöyle bir tek atamazsanız bunlara dikkat etmeye çalışın. Tabi adam uzakta olduğunda sağ tıkı açıp sağ tıktan hani göremezseniz sağ tıkı açabilirsiniz. Dediğim gibi one tap atmaya çalışın. One tap atmaya çalıştıkça adamların kafaya çalışın. Gerçekten kafaya çalışın. Ben mesela bir Spectre ile Split'te mid'de giderken adamın kafaya sprey atmaya çalışıyorum. Ya 3-4 kere olmuyor ama 5. de oluyor. 5. de olduktan sonra da gerisi geliyor arkadaşlar. Emin olun. Şimdi Raze videomuza izlemeye devam edelim. Raze videomuz da güzeldi. Kendinize iyi bakın. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Hadi Raze videosuna. Tamam.
Güm.
Kanka.
Ay ben senin sayfa gibi şey gibi.
74 Sage o.
Evet şeydi.
Biri gitti.
Sage bir duvar üstündeydi Profit. O duvar değil var ya şu demir duvarlar. Kendi kurulmayan. Heh, onların üstündeydi. Direkt sağ üstünde büyük ihtimalle.
Sol bence ama.
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Kanka.
Helal lan.
Bomba dostum yolda.
Dolduruyorum.
Help help help.
Evet bekle.
Şahin uçtu.
Aşağı indi. Bunun arkası vardı oğlum, dikkat et.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Çaktım. Spike yerinde.
Evet bak, Phoenix'in tipe bir bak. Aa.
Mıhladım. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bastın ultiyi koçum benim. Ay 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 bu. Adam çok iyi dojladı.
Lan muz atınca bunun hepsi oluyor adam. Double door.
Bir düşman kaldı.
Spike bende. Bomba dostum yolda.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum bizim Sova nereye attı la bu?
Drone gönderiliyor.
Link var bende.
Yes be.
Arka. Short'a dikkat et. Tamam.
Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Beyler bir tane mid var, bir tane double door kısmı var.
Efe OP'mi alsın söylesene. Efe OP'mi alsana side içinde.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Hop hop hopla hopla ver çek.
Eyvallah.
Hadi başlayalım artık.
Lan Odin aldım ha yanlış.
Bana yağmacı atsana.
Kazandı.
Kanka bu kadar kolay mıydı be?